Merhaba arkadaşlar. Bugün buradan ineceğiz ama bayağı bir göründüğünden fazla bir yer. Ayarladım, video durmuş mu? Tamam, video süper. Başlıyorsanız hemen inelim şuradan. Hemen. Taze ekmek kokusu alıyoruz zaten. Ayaklarımı kaldır. Aşağıda arkadaşlar. Nerede arkadaş? Ha, tamam benim arkadaş. Bu arkadaş. Biraz hızlı indim. Çok fazla hızlı indim. Benim arkadaşım da. Bu sefer ne yapalım? Bir ön kaldırayım ya. Olmadı la. Neyse arkadaşlar. Şimdilik ne yapalım? Ah. Bayağı korkutucu.
Yoruldum ya.
Bazı zamanlar başka yerden de şey yapacağız arkadaşlar. Başka bir gün şu ta oradan ineceğim. Ama yanımda bu gerizekalı yokken.
Hmm.
Veya bisiklet olduğu zaman inebilirim. Bisikleti var da bu ufuk şerefsizi bozdu. Ufuk da arkadaş. Oh. Bekliyor Yasin Mehmet Aydit. Ee, onun da arkadaşlar şeyi var. Yasin Mehmet Aydın değil mi?
Yasin bir sene öyle bir şey.
Ha şey TikTok değil lan. YouTube.
Yasin Mehmet Ay.
YouTube'da mı? YouTube'da arkadaşlar Yasin Mehmet Aydit'miş. Yasin Mehmet arkadaşlar, Mehmet Aydit. Çünkü öyle yazmış yanlışlıkla.
Yazılmadığı için.
Oh arkadaşlar benim onunki TikTok şeylerini söylüyorum arkadaşlar. Yasin'inki Yasin alt çizgi bir S N Kral büyük harfle arkadaşlar, kral büyük harfle. Benimki de arkadaşlar I S S nokta mutlu otuz yedi arkadaşlar. otuz yedide hem okul numaram hem de Kastamonu plaka arkadaşlar. Çok severim. Kastamonluyum arkadaşlar ben de. Oo, kamerada bir şey görüyorum şu an. Oho, Rottweiler hareket etti. Ha tamam, yemeğe gidiyormuş. Tamam arkadaşlar, bay bay. Görüşürüz.